Babalar, saçlarına beyaz düşen analar, sevgili genç kardeşlerim, her biri birer Türk bayrağı olan bozkurtlar, Asenalar, kıymetli Artvinliler, hepiniz buradasınız. Sizlere hoş geldiniz demiyorum. Çünkü siz misafir değilsiniz. Siz bu şahlanışın sahibisiniz. Biz ülkücüler olarak ve biz Artvin olarak yediden yetmişe el ele verdik. yedi Haziran'da destan yazmaya azmettik. İktidar yürüyüşümüzü bu salonda birlikte başlatıyoruz. Bizim bu kutlu yürüyüşümüze şahitlik ederek bu kenetlenmeyi, bu inancı, çalışma azmini ve coşkuyu dört yana ulaşacak olan basınımızın değerli mensupları, sizleri kendimizden ayrı görmüyor, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, dürüst, ahlaklı, namuslu ve dimdik duranların bizlerin üzerine olsun. İktidar yürüyüşümüzü Milliyetçi Hareket Partisi Artvin Milletvekili aday adaylarımızı kamuoyuna tanıtarak başlatıyoruz. Onlar aşağısı altın ve üstü pırlanta misali cennet olan şehrin, Serhat şehrimizin Artvin'in öz evlatlarıdır. Onlar ihanete geçit vermeyen, vatanın, milletin bölünmesine sahipsiz kalmayan, bu uğurda öncü görev almak isteyen fedakar vatan evlatlarıdır. Sevgili dava arkadaşlarım, değerli Artvinliler, Türkiye Cumhuriyeti ehliyetsiz, teslimiyetçi, devleti şirket gibi gören ve bedavadan ele geçirmiş şirket gibi yöneten A K P tarafından aciz düşürtülmüş, İmran'da lüks içinde hayat sürdürülen caninin dizlerine kapananlar, onun kirli çizmelerini öpmüş, her isteğini emir bilmiş, en ince ihtiyaçlarını dahi yılışık bir pişkinlikle çözmüşlerdir. Terörist başıyla görüştün, görüşmedin meselesinde şerefsizliklerini tesis edenlerin büyüğü, P K K'ya ödün vermeyiz derken, diğer yandan küçüğü Selem Ahmet Diyarbakır'da APO'nun on emrini aleme okutmaktan derinden müzakerelere girişmektedir. Bu zihniyet Güneydoğu'da Türkçe yer adlarını tabelalardan sildirmiş. Devletin güvenlik güçlerini karakol ve kışlaya hapsetmiş. Vatan topraklarını P K K'lı teröristlere denetimine terk etmiştir. P K K'lı hainler yol kesmekte, kimlik kontrol yapmakta, kendi kendilerine mahkemeler kurmaktadır.
Bazı illerimiz sanki kurtarılmış bölgeler gibi talan edilmektedir. Başta Atatürk olmak üzere vatan kurtaran, devlet kuran kahramanlar hakarete uğramakta, heykelleri darp edilmekte, kaldırılmakta, adları ise sokaklardan, caddelerden silinmektedir. Hükümet edenler bu şerefsiz kalkışmalara göz yummakta ve susarak yol vermektedir. Üniversiteler P K K'lı bölücülerin çiftliği haline getirilmiştir. Her türlü pislik ve kalkışmalarına göz yumulmaktadır. Üniversite koridorları, kantinleri, kantinleri, bebek katili resim sergisine döndürülmüş, paçavraları çevreyi kirletmektedir. Kalbi vatan millet aşkıyla çarpan, bölünmemiş ve güçlü Türkiye için kafa yoran, İslam ahlakıyla sarılan şahsiyetli, milliyetçi, ülkücü gençlerimiz bu katillere açık hedef yapılmaktadır. Ne devlet ve ne de rektörler tarafından bunların gereği yapılmamaktadır. Ta ki ilk başta itibaren teröristlerin hamilerine terörist başına, dağda, dağda gezen eşkıyaya boyun eğenler günden güne tavizlerini artırmış ve iş bugün buraya gelmiştir. Bıçak kemiğe dayanmıştır. Apo itinin posterleri açlıktan asılıp ellerde gezerken ay yıldızı bayrağımız indirilmekte, hakarete uğramakta ve her seferinde bu suçu işleyenler kamuoyunun gözünde kaçırılmaktadır. Bu gidişin bir sonraki adımı İmralı Camisinin salıverilmesidir ve bölücü teröristlerin dayattığı özerkliğin verilmesidir. Özerklik demek parçalanamaz dediğimiz vatanımızın parçalanması, etle tırnağın ayrılması demektir. Özerklik anarşi, belirsizlik, parçalanmak, taciz edilmek, acı ve gözyaşı demektir. Çapulcuların tehdidine boyun eğmektir. Özerklik vatanın bir kısmından vazgeçmek, geri kalanı da tehdit edilir hale getirmek, huzur ve güveni yok etmek demektir. Bunun bir, bir benzeri cennet mekan Süleyman Şah Türbesi bulunduğu vatan toprağının teröristlere bırakılmasıyla yaşanmıştır. Vatan toprakları bir terör örgütüne terk edilmiş ve kutsal emanetler de bir başka terörist paçavrasının gölgesine rehin bırakılmıştır. Vatan toprağının korku ve baskıyla nasıl terk edildiği bizlere ve dünyaya gösterilmiştir. Yarın yapacaklarına da örnek teşkil etmiştir. Bu hükümet tarafından daha önce zor kullanan Yunanlı Rumlara terk edilen adalarımız Türk milletinin dikkatinden kaçırılmıştır. Zor ve tehdidi gördükçe geri çekilen, teslim olanların akıbetleri hep kaçmak, hep teslim olmak ve yok olmaktır.